Arkadaşlar su içen var mı? Bak neler çektim.
Fark etmez abi. İşte abi fotoğraf çekerim ya.
Abla sağ ol.
Usta maşallah çıktın mı?
Nereye çıktı?
Hocam Mustafa.
Zaman çıkar mıyız ya?
Nereye gitti abi? O su nereye gitti? Daha
Hafta günü geliyoruz işte.
Hafızası çıkar, hafızası sıkıntı yok da.
Lütfü su nereye gitti abi?
Su, aa seni unuttum ortağım.
Bir fırt verin ya.
Bak şimdi buna bir şey olursa ne olacak?
Alayım geleyim mi Üzeyir abi?
He?
Aşağı inip geleyim mi?
İşte bu ya. Kimse de su yok. Nasıl bir grubuz, kimse de su yok ya. Gel Mustafa. Gel gel. İlk gelen şimdi bu çıkmış. Abisi bir abi çıkmış, öbür çıkmış.
Ben çıkmadım, ilk defa geliyorum.
Çıkmadı mı sen?
Mesut abi almadı şimdi geç.
Bir dahaki gelişine çıkarsın o zaman sen Mesut abi.
Şimdi sen sıradasın.
Bir dahakine çıkarsın sen. Gel Mesut abi.
Abi yaş olarak büyüğüz de krem olmasına rica ediyorum.
Sen zaten ilk abi. Senden sonra Vedat abi yolluyorum, sonra ben geleceğim.
Bizi ihtiyar.
Onu ne yap biliyor musun? Direkt aşağı.
Yarın gelir alırım. Mandalına.
Gelsin abi.
Tutarız Adem abi.
Ha?
Düşerken tutarız.
Değil mi? Ayaktan ayaklarız abi.